Efendim vakti zamanın birinde gencin birisi Kabe'de hep ey doğruların yardımcısı olan Allah'ım, ey haramdan sakınanların yardımcısı olan Rabbim sana hamdü sena ederim diye dua edermiş. Ama hep aynı dua. Ey doğruların yardımcısı olan Allah'ım, ey haramdan sakınanların yardımcısı olan Allah'ım. Birisi neden hep aynı duayı okuyorsun, başka bir şey bilmiyor musun diye sorunca, o da başından geçeni anlatır. Der ki yedi sekiz sene önce Kabe'deyken içi altın dolu bir torba buldum. Tam bin altın vardı içinde, saydım. Nefsim hemen bu altınlarla şunları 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 yapabilirsin diyordu. Sonra hayır dedim kendi kendime, hayır bu benim değil başkasının malı, burası Kabe. Bunu kullanmam haram olur dedim. Tam bu sırada birisi şöyle şöyle bir torba bulan var mı diye yana döne bağırıyordu. Çağırdım onu. Dedim ki nasıl bir torbaydı senin kaybettiğin, içinde ne vardı söyle. Adam tarif etti torbayı ve içinde bin altın vardı dedi. Al öyleyse torba senindir diyerek verdim adama torbayı. Adam torbayı açıp da içinden bana otuz tane altın verdi. Çok büyük bir paraydı otuz altın ve hemen parayı alıp pazara gittim. Temiz yüzlü genç bir esiri överek satıyorlardı. Çocuk çok temiz yüzlüydü. Böyle bir hani bir köle esir havasında değildi, farklı bir havası vardı ve otuz altın istiyorlardı. Gencin temiz tarafı dikkatimi çekti. Yanlarına gittim. Bu köle için ne istiyorsunuz dediğimde otuz altın dediler. Hiç pazarlık etmedim. Adamdan aldığım otuz altını verip o genç köleyi satın aldım. Aradan bir iki yıl geçti. Genç çok çalışkan, çok edepliydi. Onu aldığıma çok memnun olmuştum. Bir gün onunla giderken karşıdan iki üç kişi bize doğru geliyordu ki, genç kulağıma doğru fısıldadı. Efendim dedi, ben size bugüne kadar söylemedim, ben Fas emirinin oğluyum. Bu gelenler de babamın adamları, beni buldular. Şimdi senden beni satın almak isterler. Sen çok iyi bir insansın. Ben de babama, aileme, memlekete kavuşmak isterim. Ama sakın otuz bin altından aşağıya satma beni der.
O kişiler yanıma geldi. Bu esiri bize satar mısınız dediler. E, satarım dedim. altmış altın verelim dediler. Olmaz dedim. İyi ama sen bunu otuz altına almadın mı biz biliyoruz dediler. E biz sana şimdi iki mislini veriyoruz. Öyleyse gidin pazardan alın dedim. Ben satmıyorum. Arttıra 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 yirmi bin altına kadar çıktılar. Dedim ki otuz bin altından aşağısı olmaz. Adamlar çaresiz kabul ettiler. Altınları verip genci de alıp gittiler. Halleştik, sarıldık, helalleştik. Ben o otuz bin altınla iş yerleri açtım. Ticaret yaptım, daha da zengin oldum. Bir gün bana arkadaşlar dediler ki ya çok zengin bir ailenin iyi bir kızı var. Babası da yeni vefat etti. Onunla seni evlendirelim dediler. Ben de yani siz uygun gördüyseniz olur dedim. Sonra tanıştık. Beğendim, nikah kıyıldı. Deve yükleriyle getirdiler çeyizini. Ama çeyiz gelince içindeki bir torba dikkatimi çekti. Kıza bu nedir dedim. İçinde dokuz yüz yetmiş altın var. Babam Kabe'de bunu kaybetmiş, bulan gence otuzunu vermiş, kalanını da bana hediye etti, çeyizime koymam için dedi. O an beynimden vurulmuşa döndüm. Babası içinde dokuz yüz yetmiş olan altın torbayı, Kabe'sinde kaybettiği ve bulan gence otuzunu verdiği, kalanlarını da bana hediye etti çeyizine koymam için dediği altın gözlerimi yaşartmıştı. Demek ki bulduğum altınlar aslında benim rızkımmış dedim. Vermeseydim haram yoldan gelecekti. Şimdi helal yoldan yine bana geldi. Evet demiş yanındakilere, işte bu yüzden bana yardım edip haramlardan koruyan, nice nimetler ihsan eden Yüce Rabbime hamd ederim. Onun adaleti ve rahmeti tüm mahlukatı sarmışken hiç dert etmeye, korkmaya, endişelenmeye gerek var mı? İşte bu yüzdendir ki ben Kabe'de döner dolaşır, o duayı ederim. Ey doğruların yardımcısı olan Allah'ım, ey haramdan sakınanların yardımcısı olan Allah'ım, sana hamdü senalar ederim.